Değerli takipçilerim, yeni videomuza hoş geldiniz. Konuşmakta biraz zorlanıyorum ama gerçekten çok çetin yollardayız bugün. Nasılsın?
Yorgun.
Baltayla bütünleştin ha. Arkadaşlar bugün en uzaktaki foto kapanımıza gidiyoruz. Gitmek zorundayız çünkü aşırı yağışlar başlayacak bugün. Öğle sonra, hatta birkaç saat sonra. Öyle diye geldik ama buraya çoktan yağmış bile. Daha önce araçla belli bir yere kadar gidebiliyorduk. Yağışlar yüzünden gidemeyeceğiz maalesef. O yüzden bugünkü maceramızda 3 belki 4 kat daha fazla yorulacağız. Her şey sizlere izlemeye değer görüntüler bulabilmek için dinlene dinlene ilerlerken bir yandan da gözümüz yabani hayvanın ayak izlerinde. Birkaç tane gördük ancak traktör geçmiş tam geçiş noktasından. Şu anda pek belli olmuyor. Burada arkadaşlar yarısı yavrulardan oluşan altılı bir kurt sürümüz vardı. Şu yol diyor. Çıkar mıyız?
Yürüyerek.
O kurt sürüsünü tekrar görüntüleme amacında olacağız. İnşallah görüntülemişizdir. Görüntüleyemesek de yağmurdan sonra uzun bir süre giremeyeceğimiz için pillerini vesaire değiştiririz. Yeni maceralar için hazırda bulundururuz. Manzaramız da olağanüstü bu arada. Daha önce ayı için gelmiştik buraya. Ayıyı bulamamıştık. İnşallah bugün de bulamayız, değil mi? <laughs>
<laughs> Arabayla gelmedik çünkü.
O da bizi bulamaz inşallah. <laughs> Yolumuz bayağı uzun. Sürekli de konuşmak daha fazla yorduğu için kaydı burada kesiyorum. Fotokapanın yanına gittiğimizde tekrar kayıt açacağım. Çok enteresan bir şey var burada. Hayvan atığı sandık ama değişik bir mantar türüymüş.
Büyüyünce böyle oluyor herhalde bunlar.
Ha, o da var değil mi? Evet, fotokapanı gördük. Yerde hiçbir ayak izi yok.
Merak ediyorum bakalım bizi neler bekliyor ama gerçekten terin suyun içine de battık burada.
Bunları bulmuşlar, onun sevincini bile yaşayamıyor.
Bu videodan kazandığımız para helal.
Kesinlikle.
Muhtemelen 1000 kişi izler. 30-40 TL kazanırız. 7,5 TL'si şeye kesilir. Nedir?
Vergiye gider.
Vergiye kesilir. Tamamız. Evet, çok riskli bir yerde burası. Yani fake görüntülerle hafıza dolabilecek bir yerde burası. Konuşamıyorum da. Ama şu güzelliğe bakar mısınız? Hadi yüz güldür be.
Burada 127 görüntü var. Olur mu lan?
45. Çok iyi değil mi?
Oğlum o zaman çok iyi.
Burada
Ha, dünyanın motoru geçmiş.
yabani hayvan da yok bildiğim kadarıyla.
Bence hepsi motor.
Üstün körü inceleyip hemen sizlere dönüyorum arkadaşlar.
Burası. Yani fake görüntülerle hafıza dolabilecek bir yerdi burası. Konuşamıyorum da. Ama şu güzelliğe bakar mısınız? Evet değerli dostlar, foto kapanı inceledim. Bu arada kusura bakmayın, bugün mikrofonlarımız yok. Sesimizi size tam net duyuramıyoruz. Foto kapanı inceledim. Beklediğimiz kurt sürüsünü bulamamışız ancak gündüz kurt çekme yine nasip olmuş. Devasa bir tane erkek kurt çekmişiz gündüz. Onun dışında karacalar var, porsuk var, çeşitli hayvanlar var. Detaylı inceleyemedim ama inşallah bir sürpriz de vardır. Güzel yani. Çektiğimiz zahmete, emeğe değen bir video oldu. Kış geliyor. Yakında kar yağacak. Asıl büyük maceralarımız o zaman başlayacak. Sizlerden ricamız bizi desteklemeniz, en azından videoyu beğenmeniz. Ne diyorsun? Değdi mi geldiğimize?
Değmiş gibi görünüyor. Ama tam olarak.
Çizmelerin de 10 numara ama.
Kışa ayak uydurmaya çalışıyoruz. <laughs>
Tamam, bu kış dağlardasın yani. Grader Mustafa lakabını bu kış hak edeceksin sonuna kadar.
Aynen, bu sefer bayağı bir.
Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kısa kesiyoruz. Değerli vaktinizi çalmamak adına. Şimdi drone kaldırıp buranın güzelliklerini seyrettireceğiz sizlere. Bir yandan da çayımızı içeceğiz. Hak ettik, yorulduk. 1-1,5 saate yağmur başlayacak. Yağmur başlamadan önce de geri dönmemiz lazım. Çok güzel bir rüzgar esiyor. Yapraklar dökülüyor. Gözümüzün önünde böyle <laughs> sinema tadında çok güzel manzaralar var. Gelmeyen bilemez. Evden izleyen bilemez. Sizlere tavsiyemiz, özellikle çocuklarınızı doğaya alıştırın. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.